Dilara bahçesine yirmi kök beş santimetre uzunluğunda bir ağaç dikmiştir. Bu ağaç dikildikten sonra her haftanın sonunda yirmi kök yirmi santimetre uzamaktadır. Ağacın boyu otuz kök beş santimetre olduğunda ise her haftanın sonunda kök kırk beş santimetre uzamaya başlamaktadır. Buna göre ağaç dikildikten on hafta sonra ağacın boyu kaç santimetre olur? Şimdi burada arkadaşlar başlangıçta ağacın boyu ne kadar uzuyor bir bakalım. Her hafta kök yirmi, her haftanın sonunda. Kök yirmi demek aslında ne demek? dört çarpı beş ya yirmi. dört kök dışına çıkabilir. iki olarak iki kök beşe eşit. Yani e, yirmi kök beşti başlangıçta boyu. yirmi kök beş. Birinci hafta ne oldu arkadaşlar? iki kök beş uzadı. yirmi iki kök beş oldu. İkinci hafta yine iki kök beş uzadı. yirmi dört kök beş oldu. Üçüncü hafta yirmi altı kök beş oldu. Dördüncü hafta yirmi sekiz kök beş oldu ve beşinci hafta otuz kök beşe ulaştı. Daha sonra otuz kök beş olduktan sonra boyu artık uzama miktarı artıyor. Kök kırk beş kök kırk beş uzayacak. E, buradan kök kırk beş aslında nedir? kırk beş sayısı dokuz çarpı beşe eşittir. Yani o zaman kök kırk beş sayısı dokuz kök dışına çıkacağı için üç kök beş şeklinde gelecek. altıncı hafta artık üçer üçer artacak arkadaşlar. otuz üç kök beş, yedinci hafta otuz altı kök beş, sekizinci hafta otuz dokuz kök beş, dokuzuncu hafta kırk iki kök beş ve onuncu hafta boyu kırk beş kök beşe eşit gelir. Cevabımız buradan A seçeneğidir.